Kıymetli dernek başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, sevgili hemşehrilerim, değerli misafirler ve basınımızın saygıdeğer temsilcileri. Öncelikle ASİDER ve tüm Avrupalı Sinoplar adına sizleri saygılarımla selamlıyorum. İftar sofrasını paylaşmak değil, birlikteliğimizi güçlendirmek, köklerimize sahip çıkmak, geleceğimize dair umutlarımızı pekiştirmek için buradayız. Sizlerle bir araya gelmek, birlik ve dayanışmanın en güzel örneğini sergilemek bizler için büyük onur ve mutluluk. ASİDER olarak tam 22 yıl önce bir hayal, bir ideal ve bir sorumluluk duygusuyla yola çıktık. Bugün Avrupa'nın dört bir yanına yayılmış 250 bine aşkın Sinoplu'ya hitap eden büyük bir çatıya dönüşmenin gururunu hep birlikte yaşıyoruz. ASİDER yalnızca bir dernek değil, Sinoplar arasında gönül köprülerini kuran, geleneklerimizi yaşatan, ortak geleneğimize, geleceğimize ışık tutan büyük bir ailedir. Bizler geçmişimize bağlı, geleceğimize umutla bakan bir topluluğuz. Bizler eğitimin bir toplumu ayakta tutan en büyük güç olduğuna inanıyoruz. Bu nedenle ASİDER olarak Türk eğitim tarihinde bir ilke imza atarak 2080 öğrenci kapasiteli Sinop Üniversitesi'nin eğitim fakültesini inşa ettik. Bugün eski başkanlarımız da burada, daha doğrusu başkanlarımız da hep bu mimarın, bu eserin mimarı da onlardır. Onlara ayrı bir teşekkür ediyorum ve sizlerden bir alkış bekliyoruz. Türkiye Kütüphanesi'ne katkı sağladık. Üniversite öğrencilerine burs desteği sunduk. Soma faciasında Sinoplu ailelerin yanında olduk. Pandemi döneminde üst üste 2 yıl boyunca 200'den fazla kurban keserek belediyelerimizin desteğiyle ihtiyaç sahiplerine ulaştık. Ayancık, Türkiye'deki sel felaketinde yaraların sarılmasına yardımcı olduk. Benzer şekilde Almanya'da yaşanan sel felaketi sonrası da yaraların sarılmasına destek sağladık. 6 Şubat 2023'te tarihimizin en büyük felaketlerinden biriyle sarsıldı ülkemiz. Büyük acıyı birlikte yüreğimizde hep birlikte hissettik. ASİDER olarak ilk andan itibaren dayanışma ruhuyla hareket ettik. Özellikle Hamburg Bölge Başkanlığımız ve Yönetim Kurulu üyemiz olan Sayın Erdoğan Altınbaş büyük bir özveriyle çalışarak bizzat bölgeye gitti ve yardımları doğrudan ihtiyaç sahiplerine ulaştı. Bu yalnızca bir yardım faaliyeti değil, bizim vicdani ve insani sorumluluğumuzdu ve bugün aynı bilinçle çalışmaya devam ediyoruz. Değerli dostlar, Daha önce de ivedilikle altını çizmiş ve dile getirmiştik. Bizler artık iki dilli, iki kültürlü ve iki vatanlı Avrupalı Türk topluluğuyuz. Burada kritik sorulardan bir tanesi var. İki dilimizde sorun yok. İki kültürümüzde de sorun yok. Ama ne olursa olsun iki vatan konusunda sorunumuz var. Bizim çocuklarımız iki vatanlı olarak yetiştirebiliyor muyuz diye kendimize soruyoruz. Ne yazık ki 3. ve 4. gençlerimizi Türkiye'ye yalnızca tatil ülkesi olarak görüyorlar ve Türkiye'ye tatil ülkesi olarak gidiyorlar. Dedelerinin ve babalarının doğup büyüdüğü topraklardan uzaklaşıyorlar. Eğer aidiyet duygumuzu koparırsak gençlerimiz, gelecek nesillerimiz için Türkiye gurbet olacaktır. Şunun altını çizeyim, şu an itibariyle de gurbet olarak bakıyor çocuklarımız. Buradaki bu durumun daha hızlı ve olumsuz gelişmesine endişe verici durum da Türkiye'de bize karşı olan ön yargılar. Özellikle medya bilinçli ve bilinçsiz bir şekilde bu olayları körüklemesi her geçen gün bizleri ve çocuklarımızı Türkiye'den koparmakta. Bu noktada Türk siyasetçilere, yerel yönetimlere ve üniversitelere büyük sorumluluklar düşüyor. Eğer bu süreci durduramazsak çocuklarımız atalarından kalan mülkleri satıp bağlarını tamamen koparacaktır ki bunun kısa sürece olacağını da düşünüyoruz. Bu nedenle Türkiye ile olan bağlarımızı güçlendirmek, kültürel mirasımızı yaşatmak, aidiyet duygusunu pekiştirmek için hep birlikte çalışmalıyız. Değerli misafirler, ASİDER olarak ortak kültürümüze sahip çıkmaya, Sinoplar arasındaki güçlü bir bağ kurmaya, dayanışmayı daha da büyütmeye kararlıyız. Çünkü bizler birlikte güçlüyüz. Bugün burada yalnız iftar soframızı paylaşmıyoruz. Bugün burada geleceğimizi inşa ediyoruz. Hep birlikte daha güçlü ve daha bilinçli, daha bağlı bir topluluk oluşturmak için çalışmaya devam etmeliyiz. Bir anlamda buraya da son olarak da bir anlamda buraya katkı sağlayan herkese ASİDER ailesi adına en içten dileklerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, saygılarımla.
Ayrıca gelmeden önce burada olacağımı kendilerine bildirmiştim. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da her bir Sinoplu hemşehrimize selamları var. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Değerli hemşehrilerim, tabii burada kalbinin bir köşesi Türkiye'de, Sinop'ta olan ama rızkını burada kazanan hemşehrilerimizle beraberiz. Vatandaşlarımızın Türkiye'den Almanya'ya göç edişinin üzerinden neredeyse 65 yıl geçti, 64 yıl oldu. 5. nesil burada artık yerleşik hale geliyor. Ancak şunu rahatlıkla ifade edebilirim, rahatlıkla söyleyebilirim ki Burada yaşayan nüfuslarıyla yaklaşık 4,5 milyon civarında, 5 milyon civarında olan Türk vatandaşlarımız hem yaşadıkları, rızıklarını kazandıkları bu topluma ve bu ülkeye çok önemli hizmetler ediyorlar, çok önemli katkılar sağlıyorlar. Hem de yine kendi ülkelerine, Türkiye'ye ve Türkiye'de kendi illerine, ilçelerine çok önemli katkılar sağlıyorlar. Şunu gördük. Bu uzun ve zorlu, meşakkatli süreç içerisinde iki toplum aslında birbirine çok şey kattı. Birbirine çok önemli katkılar sağladı. Birbirleri için çok önemli kazanımların altına imza attı. Şimdi biz burada bu önemli kazanımlarla birlikte bir şeyi daha görüyoruz. Allah'a şükürler olsun ki burada yaşayan ve artık Almanya'da 5. 4. 5. nesil olarak varlığını sürdürmeye çalışan kardeşlerimizin içerisinden çok önemli başarı hikayeleri var. Geçen geldiğimde de gezmiştim. Özellikle ticari hayatın içerisinde çok büyük başarılar kazanmış. Sosyal hayatın içerisinde çok önemli başarılar kazanmış. Siyasette yer almak için mücadele etmeye başlamış çok önemli hemşehrilerimizin olduğunu görmek ve burada yaşayan hemşehrilerimizin bu başarılarına şahit olmak bizi mutlu etti. Biraz önce bir belediye başkan vekilimiz burada konuşmuştu, Ayancıklı hemşehrimiz. Siyasette de bizim hemşehrilerimizin burada başarı gösteriyor olması ve giderek bu başarılarını artıracak olması da bizim açımızdan önemli.
Öncelikle saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aranızda olmaktan çok mutluyum. Az önce Adil Bey söyledi. Buraya gelirken yolda plakaları tersten okuyunca sanki Sinop'a geri gelmiş gibi oldu. Bu Sinop'un, Sinop sevgisinin yurt dışından ne kadar fazla olduğunu gösteriyor. Bir Sinoplu ya telefonunun sonunda 57'dir ya arabanın plakasının sonu 57'dir. Sinop sevgisi hiç değişmez. Ben şunu da söyleyeyim. Geleli bir gün oldu. Pazara kadar buradayız. İlk geldiğim andan bugüne kadar yani artık kendimi misafir gibi hissetmedim. Bir günde ev sahibi oldum. Onun için hepinize buraya geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Biz Sinop'ta Siyaset, tabii siyasetçiyiz ama çok fazla siyaset yapmıyoruz. Siyasetimiz sadece Sinop sevgisiyle alakalı. Nazım Bey de burada. Biz Sinop'ta birlik ve beraberlik içinde Sinop'un, Sinoplu hemşerilerimizin dünyanın neresinde yaşıyorsa yaşasın onların menfaati için uğraşıyoruz. Onun için yaptığı çalışmalardan dolayı Türkeli Belediye Başkanımız Veysel Şahin burada. Emekleri büyük. İlk başta ona teşekkür ediyorum. Sinop Belediye Başkanımız Metin Gürbüz aramızda. Onca yoğun işin arasında sizlerle beraber olabilmek için kalktı geldi, burada birlikteyiz. Ona teşekkür ediyorum. Bir de Sinop'ta siyaseti abi kardeşlik hukuku içinde kavga etmeden yaptığımız için Nazım Bey'e teşekkür ediyorum. Ayrıca ASİDER Derneği, ben ASİDER deyince ilk başta aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Sevgi, kardeşlik ve Sinoplu gençlerimizin, Sinoplu çocuklarımızın eğitilmesi için eğitime katkı veren bir sivil toplum örgütü olarak düşünüyorum. Katkınız çok büyük. Öncülüğünü eden Sayın Ali Çalışkan Başkanıma ve yönetim kurulu üyelerine, değerli üyelerimize teşekkür ediyorum. Her zaman dediğim bir şey vardır, onu burada da söyleyeyim. Sinop'un verimli toprakları vardır. Doğru mu? Ne ekerseniz onu biçersiniz. Sinop'un bu verimli topraklarında bir tek ne yetişmez? Vatan haini yetişmez. Bu verimli topraklarda vatanını, milletini seven, vatanına, milletine aşkla, sevgiyle bağlı insan yetişir. Sinop'un en büyük özelliklerinden biri budur. Şunu da söyleyeyim. Burada biraz Türkeli Ayancık ağırlıklı. Türkeli'nde beklenmedik Düzköy'ümüzde bir heyelan yaşadı.
Ve o gün bugündür Asiderli hemşehrilerimle hukukumuz devam etti.
Allah
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Hem Sinop milletvekillerimiz Doktor Nazım Maviş Bey, yine Barış Karadeniz Bey Sinop milletvekilimiz için yapıldığını, insan sorunlarını ve kentsel sorunları, ülke sorunlarını çözmek için yapıldığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu amaçla bütün çalışmalarımız ülkemize ve kentimize hizmet etmek. Hem bir anlayış ve karşılıklı saygı içerisinde gerek milletvekillerimiz ülkemizin sorunlarını çözmek, bizler de belediye başkanları olarak kentimizin ve ilçelerimizin sorunlarını çözmek için büyük gayret içerisindeyiz. İki gündür Ali Çalışkan Bey ve Şevket Bey sağ olsunlar bizi hem ağırlıyorlar hem de itfaiye araçlarımızın ihtiyacının karşılanması için Almanya'nın değişik kentlerinde, bugün de Hollanda'ya gittik. Hollanda'da araç araştırdık ve geldik. Ben bir kez daha Ramazan ayının hemşehrilerime hayırlı olmasını diliyorum. Sinop Belediyesi ve Sinop adına sizlere saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun.